Herkese selamlar. Günün Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda gerek transfer gerek son dakika Galatasaray haberlerini sizlere aktaracağım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ünlü yorumcu ve Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Rıdvan Dilmen'den flash öneri. Spor yorumcusu Rıdvan Dilmen liglerin ertelenme kararı hakkında konuştu. Dilmen liglerin devam etmesiyle ilgili yeni bir sistem fikri ortaya attı. İşte Rıdvan Dilmen'in sözleri. Sporcu sağlığı her şeyden önemli. Fakat enteresandır. Dün Nihat Bey'le böyle konuşma şansım olmuştu. Süper Lig kulüplerinin %30'u oynamak istiyormuş maçları. TFF 1. Lig'de de 6-7 kulüp oynamak istiyormuş. Daha sonra anlaşma sağlanıp Ankara'ya gidilmiş. 27 Haziran'da konuşmak mümkün değil. Premier Lig 3 Nisan'da başlayacak dendi, 30'una atıldı. Bundan sonra alınacak kararları gün tarih belirlemeden alınmalı. En kısa zamanda ülkemizde atlatır. Açıkçası aklıma ilk gelen acaba belli bir süre sonra 3-4 haftaya kısaltılmış bir ligle playoff sistemi gelebilir mi? Bunun için bir iyi çalışma yapılması lazım ve küme düşmenin kaldırılması lazım. Dünya şu anda olağanüstü bir durumda sözlerini kullandı. Sizce Rıdvan Dilmen bu sözleriyle neyi amaçlamış oluyor? Galatasaray'da transferde bombayı patlattı. İki imza birden gelecek. Galatasaray yönetimi Fatih Terim'in isteği doğrultusunda transferde yaş sınırını 25'e çekti. Sarı kırmızı idareciler tecrübeli hocanın kriterine yabancı oyuncu alınırken de dikkat edecek. Sezon sonunda 30 yaş üstü isimlerden Mariano, Nagatomo ve Selçuk ile yollar ayrılacak. Öte yandan Demir Grup Sivasspor'da forma giyen, sezon sonu sözleşmeleri sona erecek olan Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılıç ile ön protokol imzalandı. Sezona sol kanatta 33 yaşındaki Nagatomo ve Babel'le başlayan Galatasaray devre arasında gençleşti. Yaş ortalaması 22 olan Saracchi, Onyekuru ve Yese hamlesine imza atan Sarı Kırmızılı Kulüp'te transferde 25-26 yaş sınırı getirildi. Sabahtan Mehmet Özcan'ın haberine göre Sivasspor'un 25 yaşındaki yıldızları Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılıç ikilisi ön protokol imzalayan Galatasaray sezon sonunda serbest kalacak Rizespor'un 96 doğumlu hücum oyuncusunun Oğulcan Çağlayan'la anlaşma yaptığı sağlandı. Siz Oğulcan Çağlayan'ı nasıl buluyorsunuz? Yeterli performansı gösterebilir mi? Galatasaray'da Onyekuru hata. Galatasaray bu kez işi sıkı tutacak. Henüz lig bitmeden yeni sezon için kolları sıvayacak. Yaz döneminde transferlerini kampa yetiştiremeyen Cimbom bu sezon planlanmasına erken başladı. Onyekuru'yu bir yıl daha kiralamak isteyen Cimbom Monaco ile masaya oturacak. Bu gerçekleşmezse bonservisi için pazarlık yapılacak. Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın haberine göre Yaz döneminde transferi kampa yetiştiremeyen ve bunun sıkıntılarını sezon içerisinde yaşayan Cimbom, teknik direktör Fatih Terim gelecek sezon planlamasını erken başladı. Tecrübeli çalıştırıcı devre arasında listenin ilk sırasına yazdığı ve kadroya dahil ettiği Onyekuru'nun yeni sezonda da mutlaka aralarında olmasını istedi. Bu nedenle Galatasaray Onyekuru'yu yeniden kiralamak için önümüzdeki günlerde harekete geçecek. Dünyayı sarsan ve tehdidin ortadan kalkmasını bekleyen sarı kırmızılı yöneticiler yaz dönemine ilk Onyekuru'ya start vermeyi planlıyor. Sarı Kırmızılar Monaco'nun kiralamaya sıcak bakmaması durumunda ise ne yapıp edip bonservisini almaya çalışacak. Sarı Kırmızıların Onyekuru konusunda istekli olmasının nedeni performansının yanı sıra aldığı ücretin düşük olması. Devre arasında 750 bin euroya kiralanan oyuncunun 6 ay için alacağı ücret ise 650 bin euro. Onyekuru'nun yıllık ücretinin diğer futbolculara göre düşük kalması da yine bu transferde Galatasaray'ın açısından cazip olarak değerlendiriliyor. Sizce Onyekuru önümüzdeki sezonda kiralanmalı mı? Eğer kiralanmazsa satın alınmalı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'a evden çıkma yasağı. Liglerin ertelenince Galatasaray'da futbolcular ve çalışanlara evden çıkma yasağı getirildi. Daha önce seyircisiz olduğu açıklanan ancak dün ertelendiği belirtilen ligler sonrasında Galatasaray'ın programı da değişti. Birlikte çalışmanın bir süre durdurulduğunu belirten Sarı Kırmızılar'da futbolculara ve çalışanlara evden çıkma yasağı getirildi. Buna göre oyuncuların eş ve çocukları da mecbur kalmadıkça evlerinden dışarıya çıkmayacak. Futbolcular bu süre içerisinde ev içinde kendileri için belirlenen özel programla kendilerini hazır tutmaya çalışacak. Bu karar maçların oynanmasına tepki gösterilen yabancıları da rahatlatmış oldu. Adem Büyük ve Ömer Bayram için fırsat. Liglerin ertelenmesi Galatasaray'da Adem ve Ömer için büyük bir fırsat haline geldi. Liglerin ertelenmesi Galatasaray'da Adem Büyük ve Ömer Bayram için fırsat oldu. Cimbom'da adalesinden sakatlanan Adem Büyük ile yine derbede sağ el 4 ve 5. tarak kemiği kırılan ve operasyon geçiren Ömer Bayram lig yeniden başlayana dek hazır olacak. Her iki futbolcu da liglerin yeniden başlamasıyla beraber ilk hafta oynayacak Çaykur Rizespor deplasmanında takımında yerlerini alabilecek. Galatasaray'da mağazalar kapatıldı. Galatasaray'ın resmi ürünlerinin satıldığı GS Store salgın nedeniyle mağazaların geçici olarak kapatma kararı aldı. GS Store'un sosyal medyasından konuyla ilgili yapılan açıklamada çalışanlarımızın, sizlerin ve ailelerimizin sağlığı her zaman önceliğimizdir. Tüm dünyaya yayılan ve etkisini altına alan bu risk devam ederken bugünden itibaren GS Store mağazalarımızı geçici olarak kapatma kararı almış bulunuyoruz. Bu süreçte her zamanki gibi çalışanlarımızın haklarını korumaya ve yanlarında olmaya özen göstereceğiz. GS Store'a internet üzerinden ulaşmaya devam edebilirsiniz. Bu süreci hep birlikte en kısa zamanda atlatacağımızı umuyoruz. Sağlıklı günler dileriz denildi.
Liglerin ertelenme kararı sonrasında Galatasaray'dan açıklama geldi. Galatasaray Kulübü liglerin ertelenme sonrasında kararı sonrası Spor Bakanlığı'na, federasyonu ve kurullarına teşekkür mesajı yayınladı. Türkiye'de görülen bu salgın nedeniyle önce liglerin seyircisiz oynanmasına karar verilmişti. Ardından geçtiğimiz günlerde yapılan toplantı sonrasında liglerin seyircisiz oynanmasına devam edeceği belirtilmişti. Bu karar sonrasında bazı futbolcular ve kulüpler tepki mesajları yağdı. Bugün yapılan toplantı sonrasında liglerin ertelenmesine karar verildi. Bu karar sonrasında Galatasaray'dan kararı alan Spor Bakanlığı, federasyon ve kurullara teşekkür mesajı geldi. Adnan Polat'tan tam destek geldi. Sarı Kırmızılı Kulübün eski başkanlarından Adnan Polat, başta Falcao ve Muslera gibi yıldızlar olmak üzere futbolcuların ertelenme konusunda verdikleri tepkinin hakkı olduğunu söyledi. Polat, bu iki oyuncunun haklı isyanlarına kesinlikle katılıyorum. Yarın bir gün futbolculardan biri virüsü kaparsa bir ay sonra Türkiye futbolda oynayacak oyuncu bulamayız açıklamasını yaptı. Liglerin ertelenmesinden sonra kulüpler oyunculara ödeme yapacak mı? Dünyada profesyonel liglerin neredeyse tamamının ertelenmesinin ardından futbol adeta durdu. İsviçre Ligi takımlarından Sion bazı oyuncularıyla indirime gitmemesi nedeniyle sözleşmesinin feshetmesinin ardından futbol dünyasının bir soru işareti ortaya çıktı. Kulüpler oyuncularına ödeme yapacak mı? Herhangi bir indirim talebi gelebilir mi? Bu sorulara spor hukuku uzmanı avukat Deniz Akbıyık Fanatik TV'de açıklık getirdi. Hakkaniyet doğrultusunda bir indirime gidilebileceği söyleniyor sözleriyle kulüplerin yaşadığı duruma açıklık getirdi. Futbolda liglerin ertelenmesinin ardından spor kulüplerinin maddi yükleri artarken nasıl bir yol haritası izleneceği ise merak konusu oldu. Spor hukuku uzmanı avukat Deniz Akbıyık konuyu Fanatik TV'de değerlendirdi. Akbıyık tamamen ödememe durumu olamaz ama hakkaniyet indirimi olabilir. Sözleşmelerde iki tane ana madde var. Birincisi süre, ikincisi alacaklar. FIFA alacaklarla ilgili herhangi bir açıklama yapmasa da süreyle ilgili yaptığı açıklamada yeni bir yöntemleri belirledi. Herhangi bir erteleme halinde sözleşmelerin uzatılması da gündemde yorumu oldu. Son dakika, Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak'ın test sonucu belli oldu. Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak salgın testi negatif çıktı. İkinci testin yapılması bekleniyor. Bugün Galatasaray'ı sarsan bir haber gelmişti. Sarı Kırmızılı Kulübün 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak Çapa Tıp Fakültesi'nde gözlem altına alınmıştı. Albayrak'ın yapılan testin sonucu belli oldu. Test negatif çıktı. Galatasaraylı yönetici için ikinci bir testin yapılacağı öğrenildi. Bu testin de negatif çıkması durumunda Abdurrahim Albayrak'ın evinde istirahat edecek. Albayrak Süper Lig'in 26. haftasında Türk Telekom Stadında oynanan Galatasaray-Beşiktaş derbisi VIP tribünde izlemişti. Albayrak'ın maçta kimseyle temas etmediği ve eldiven kullandığı bildirildi. Sezon başı gelmişti. Galatasaray o ismi gönderiyor. Fenerbahçe'den ayrılarak sezon başında bedelsiz olarak Galatasaray'a transfer olan Şener Özbayraklı ile yollar ayrılıyor.
Mariano'nun kötü olduğu dönemde bile formayı alamayan milli sağ bek sarı kırmızılı ekibin en kötü transferleri arasında yerini aldı. Yönetim deneyimli teknik adam Fatih Terim'in raporu doğrultusunda 30 yaşındaki futbolcuyu gönderecek. Galatasaray'da bu sezon en büyük hayal kırıklarından birisi de Şener Özbayraklı oldu. Fenerbahçe'den bedelsiz olarak transfer edilen milli futbolcu geçirdiği sakatlıkların da etkisiyle ligde sadece 5 maçta forma giyebildi. Takvimde yer alan habere göre Fatih Terim'in raporunun ardından sezon sonu Şener ile yollarının ayrılmasına karar verildi. Mariano'nun formsuz olduğu dönemde sezonun ilk yarısında da formayı alamayan 30 yaşındaki oyuncu beklentilerin altında kaldı. Galatasaray Şener'le yaz döneminde 2 yıllık kontrat yapmıştı. 1 yıllık daha sözleşmesi bulunan milli futbolcu sarı kırmızılı ekipten 6 milyon TL kazanıyor.